Kesinlikle elle oynama vardır. Fizik kurallarına göre kesinlikle golün iptali gerekir diyorsunuz. Doğru anladım değil mi?
Arkadaşa göre öyledir, tamam.
Tamam. Teşekkür ediyoruz Ahmet Bey'e.
Ben de teknik yorumu olarak söylüyorum.
Söyle.
Net bir elle oynamadır. Ortada bir sıyırma varsa başka bir sıyırmadır.
Bu arada e,
Hayır abi. Bak. Bir dakika bir dakika.
güzel. Sıyırma derken
Bir dakika, ne sayıyorum?
Bir dakika. Hayır abi. Abi sen sıyırma derken neyi kast?
Seyirciyi kandıramazsınız.
Sıyırma.
Buyurun.
Ya.
Elle var diyor.
Yanlış. Yanlış.
Bir dakika, bir dakika, dur, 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 bir dakika, dur,
Bak.
Hepimizden
bir dakika,
Bak bak bir
iyi
dur.
dakika.
biliyorlar. Hepimizden iyi biliyorlar.
O zaman sen orada otur, onlar burada otursun.
Hepimizden.
Ya
O kadar.
yalnız burada pardon Sayın İşler.
Sen bu kadar söz, sen orada otur abi.
bir de sen, sen tribüne oynuyorsun diyorsun ki.
Sayın Aybaba geç.
Hangi türbüne?
Bu tür bile.
Onlar benim canlarım, öyle değil
Bir kere bir dakika. Ya
Ya
mi?
bırak o işleri, bırak.
bırak bu işi ya, bırak. Ayıp vallahi.
Bir dakika dur.
Bak Hayri abi.
Peki.
Kimse, bak bak.
Böyle olmaz. Bak.
Böyle
Bir dakika dur, bir dakika dur.
Bak senin, senin yaptığın...
giderse bir saniye, bir saniye.
Sen...
Eğer böyle devam edersek teknik pozisyon bir müsaade
Bir kere, bir kere Bülent'ciğim.
Kimse kimseyi zorla
eder misiniz? Teknik pozisyonları
Sen kandırıyorsun arkadaşım.
sevmez. Önce
Sen
Sayın Veren,
inanacak.
kandırıyorsun. Bir
Önce
Sayın Engin Verel.
kere, bir kere o,
inanacak.
Böyle şey olmaz abi.
o top eğer, o top.
Önce inanacak. Sağ olun.
Bir kere
E çık orada otur sen ya.
Otururum.
O, git otur o zaman.
Giderim onların arasında otururum.
Hayri Bey.
Hadi otur.
Ağır mı geldi?
Otur hadi git otur.
Ne var?
Gelme ama. Ha git otur ya, aman ya. Allah kurtulduk vallahi. Aman gelme zaten. Buraya da gelme zaten.
Bu arada
O zaman buradan konuşacağız sen.
Halkın arasında otur.
bu arada müsaade eder misiniz?
Vallahi gelme.
Bu arada
Sırtımı halkıma dayamışım.
Nereye? Eyvah. Bir dakika. Bir dakika. Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Rahmetli, rahmetli Adnan Menderes de sırtını halkına dayamıştı. Otur sen orada.
Masal anlatma. Masal anlatma.
eyvah Sayın Aybaba,
Sen orada otur.
Halk desteği
Ne olacak abi?
geçmişe ve e, siyasi
varsa sırtın yere gelmez.
Ne siyasi ya?
siyasi geçmişe dönmeyelim.
Hadi bırak ya.
Peki. Şimdi şöyle yapacağız. Bir saniye müsaade eder misiniz? Sayın Hayri İşler, programı oradan mı devam etmek istiyorsunuz?
El diyor ya, kolunu.
Müsaade eder misiniz? Sayın Hayri İşler, programa oradan mı devam etmek istiyorsunuz?
Hayır, oradan devam edebilirim de arkadaşa biraz müdahale ederseniz.
Tamam. Müsaade
Bana mı bakıyorsun ona mı?
Bu.
Hayır, hayır.
Sana bakıyorum.
müsaadenizle Sayın Hayri İşler, müsaadenizle e, sizi bir süre orada da yayında tutabiliriz,
Ağırlayabiliriz.
Tabii.
ağırlayabiliriz. Buraya da alabiliriz. Nasıl arzu ediyorsanız.
Ama tek, teknik diğer soruyu da sorarsan ikinci golle ilgili teknik açıklamayı yapabilir miyim?
Hayri Bey, top kola mı çarptı, ele mi çarptı?
Çarpma değil. Çarpma dediğin zaman içinde zaten arıza yok.
Peki kol, kolunla mı aldı, elinle mi aldı?
Kolu kapattı ve golü attı. Geç.
Elinle aldı dedin, elinle aldı dedin demin.
Kesin.
Kim kimi kandırıyor? E, şimdi kol mu oldu? Demin eldi.
E kol dedik.
Hani demin eldi, şimdi kol oldu.
Eli sen söylüyorsun ya.
Heyecandan, heyecanlanıyor bak.
Ya hayret bir şey ya.
Heyecanlanıyor.
Şimdi sevgili program sunucum Bülent Bey, Galatasaray'ın diğer iki golündeki arızaları anlatabilir miyim?
Vallahi
Mesela önce dedik ki
Fakat yakıştı oraya.
vallahi benim sormama gerek yok.
Yakıştı oraya.
İstediğiniz şekilde anlatabilirsiniz.
Baroş'un golü gol mol değil.
Buyurun.
Yüzde yüz iptal edilmesi gerek.
Şimdi ben tek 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 açmak istiyorum ama e, sizi şu anda e, karşıda olduğunuz için
Ama bu golde
Aman aman çok orada kal.
isterseniz biz sizi tekrar böyle alalım.
Bayan futbol takımı değil mi?
Alkışlarla Hayri İşler'i
Evet.
Bayan futbol takımı.
Baya.
alalım yerine.
Fakat bayan futbol takımına yakıştı. Bayan futbol
Vallahi.
Peki şimdi
takımına.
Ben ya, bayan futbol takımı herhalde.
evet. Yalnız böyle istekle bir saniye söyleyeceğiz tek tek Sayın Aybaba, müsaade ederseniz.
Ne zaman söyleyeceksin?
Ha yakıştı ama bayan futbol takımına.
Ee, izleyicilerimiz, izleyiciler,
Evet orada iyi oldu.
Çok güzel oldu ya.
izleyicilerimiz
Tabii buyur. Evet. Tamam buyur.
devam edelim değil mi?
Bülent.
İzleyicilerimiz e, tek tek yorumcularımızı aralarını istiyorlar. Tabii dönem dönem gelecekler aralarınızdan e, sorularla ve çeşitli... E...
Aktif ve, ve şu, şunu söylemek istiyorum. Orada kim offside pozisyonunda kim değil? Ümit Karan kendi kalesine o golü attı. Doğru mu? Ne ya?
Hala, hala kuraldan uzak konuşuyorsun ya.
Ya ne hala? Sen sen ne sen ne konuşuyorsun abi?
Ben sana bir şey sana anlatamadıktan sonra buradaki seyirci anladı ya.
Sen ne konuşuyorsun? Ya sen ne konuş? Ya sen oraya dönüp bakma, bana bak ya.
Çizeyim mi?
Boş ver ya.
Hayri, Hayri,
Çizeyim mi pozisyonu?
Git çiz ne çizeceksen çiz.
Hayri, Hayri.
Ha çiz.
Bir dakika, bir dakika.
Çiz bakalım.
Çok da güzel çizerim.
Hayri, bir dakika, bir dakika.
Biliyorum seni çizdiğini.
Hayri, Hayri bir şey sorabilir miyim Adnan?
Çiz o zaman. Allah Allah.
Adnan.
Ya aktif
Sor Engin'ciğim.
Yok, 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 bir dakika.
pasif kalktı kaptan.
Ben onu...
Sor. Bir şey diyorsun ki Fırat Aydınus'u o zaman şöyle söyleyelim ya. Başka güçler. Hangi güçler? Beşiktaş mı? Fenerbahçe mi? Futbol Federasyonu mu?
Ya Fenerbahçe'yi Beşiktaş'ı karıştırma.
Ne hakim? Hayır bana o zaman bunu söyle abi.
Ersan.
Yani Fırat Aydınus'un düğmesine basan, tetiğe basan git kardeşim sen Eskişehir'e git.
Ya.
Bunlara sarı sarı, Ayhan'a kırmızı göster mi dediler?
Sevgili Adnan Aybaba, önce şöyle bir düzeltme sizden rica ediyorum canlı yayında.
Bu böyle mi? Ha, bu böyle mi yani? Hangi, hangi düzeltmeyi?
E, Fırat Aydınus'un düğmesine basmak gibi bir kelime, böyle bir şey.
E yani ne,
Lütfen bu
O kendine
e ne demek?
sözünüzü geri alın.
Ya birisi bir şeye basıyor bu ülkede.
göre yorum yapıyor kendi Ersan.
Yani burada kişisel olarak burada olmayan
Ne ilgisi var?
Ersan'a bir şey sormak istiyorum. Tamam.
e, ya da bağlanma hakkı olmayan insanlarla ilgili olarak çok özür dilerim, müsaade eder misiniz?
Ama bu kadar da... Bak Bülent, bu kadar da değil ki ben kötü bir cümle kullanmıyorum ki.
Programı idare eden bensem ben de bunu söyleme hakkına sahibim Sayın Aybaba.
Ama sen de bak bir şey söyleyeceğim.
Birisinin düğmesine basmak gibi bir...
Sen sadece Adnan Aybaba bir şey derken bana itirazda bulunuyorsun.
Hayır, herkese, herkese bulunuyorum, hayır.
Sadece. Hayır. Sen Ersan abi konuşuyor yirmi dakikadır bir şey demiyorsun. Hayri abiye bir şey demiyorsun. Kaptana bir şey demiyorsun.
Ben hiç konuşmadım ki.
Tamam biz konuşmuyoruz zaten.
Sadece Adnan Aybaba'ya hep
Biz konuşmuyoruz.
Benim, benim yani düğmeme mi basıldı sizle ilgili?
müdahalede bulunuyorsun. Bırak abi. Bırak abi ben böyle ben burada oturmuyorum abicim senin yanına. Sıkıntı bastı ya.
Geç sen de oraya. Geç oraya. Geç. Otur.
Bırak abi ya. Ya vallahi billahi ya. Ya ne halin varsa gör abi.
Ersan.
Yok abi. Bırak abi.
Rol çalıyor.
Yok abi.
Şimdi Bülent.
Bırak yok.
Sayın Aybaba bir saniye.
Bırak abi oturmuyorum.
Sayın Aybaba bir saniye.
Sevgili Bülent.
Sen bırak abi. Bırak bırak abi. Otur. Ben konuştum abi. Otur tamam. Devam edin abi.
Sayın Aybaba bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsunuz?
Ben abi konuş.
Beni
Ben mikrofonla çıkarım.
Canlı yayındayız.
taklit ediyor.
Ben taraftarım abi. Devam et abi.
Mikrof, mi, mikrofonu niye çıkarttınız Sayın Aybaba? Hayır, niye çıkartıyorsunuz mikrofonu?
Bütün müdahale bana çünkü yeter.
Sayın Aybaba, ben burada kimseye müdahale etmiyorum. Bu bir canlı yayın.
Sen devam et. Canlı yayın.
Herkese eşit miktarda söz hakkı veriyoruz.
Fark etmez. Kalbim var. Canlı yayın. Ben çok canlı yayınlar gördüm.
Lütfen el mikrofonunu verir misiniz Sayın Aybaba'ya? Madem izleyici, el mikrofonunu alın.
Allah aşkına ölümü gör. Allah aşkına. Bak gel
Sayın Aybaba, bu bir canlı yayın. Bir televizyon programı ve siz de bizim yorumcumuzsunuz.
Olabilir.
Lütfen yerinize gelir misiniz? Hayır, Sayın Aybaba kendi gelecek. Lütfen müsaade eder misiniz? Buyurun. Sayın Aybaba, mikrofonu çıkartıyorsunuz, kalkıp gidiyorsunuz. Benim e, programı nasıl yöneteceğimle ilgili fikirlerde bulunuyorsunuz. Burada herkes eşit sürelerde fikirlerini söylüyor. Siz Fırat Aydınus'un düğmesine basmak kelimesini kullandığınız için ben sizi uyarma ihtiyacı duydum. Ve bunda hiçbir art niyet yok. O zaman, o zaman aynı şekilde Sayın Sayın Hayri İşler'i de uyarıyorum.
Hayri abi neler söylüyor? Neler söylüyor? Hiç uyarmıyorsun. Hayır.
Sayın Engin Verel'i de uyarıyorum. Sayın Ersan Çelik'i de uyarıyorum. Ama Ama siz şu anda bence çok fazla alınganlık yapıyorsunuz.
Biraz futbola dönelim o zaman.
Ee, tekrardan müsaadenizle, yüksek müsaadelerinizle futbola dönelim Sayın Aybaba.
Bülent tamam uzatmayalım.
Ama bu yaptığınız hareket beni de gerçekten derinden üzdü, onu da belirtmek isterim.
Ersan bir şey sormak istiyorum sana.
Yani burada ben de size kızıp e, birazdan mikrofonları çıkartıp yukarı Sayın Tosun Yavuz'un müdürümün yanına mı çıkayım, rejiye mi çıkayım?
Yok sen burada otur.
Böyle dönüşümlü buradan gidip gelecek miyiz?
Sen burada otur çünkü abilerin var senin üç tane.
Birisi kart tutsun oradan, birisi...
Üç tane abin var senin. Biz hiçiz.
Kimse benim, estağfurullah, hepiniz benim
Evet abicim. Hadi
Ya biz bir
abimsiniz.
bırak ya.
ekibiz canım.
Hepiniz benim abimsiniz, yaşça büyüksünüz.
Bırak ya.
Şimdi
Müsaade eder misiniz? Ben bu konuyu bitirmek durumundayım Sayın Engin Verel.
ama yani biz hayır zaten o bir oy gidiyor bir bu gidiyor.
Siz de bir mikrofonu çıkartıp gideceksiniz.
Yani biz futbol mu konuşacağız? Bireysel
Yani gidişat, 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 gidişat çok farklı bir yere gidiyor. Sayın Engin Verel'e döneceğim ama demin yaptığınız hareket için çok üzgünüm. Bir
Şimdi benim şöyle bir şey var. Ee, Türk hakemleri hiç dediği gibi Fırat Bey'in de hiç göremiyoruz. E, uluslararası bir e, müsabakalarda falan hiç göremiyoruz. Bir kere Türk hakemini diğer Avrupa'dakiler gibi yetiştiriyorlar mı acaba? Yani bu da
bu sezon Selçuk Dereli e, ön elemelerde bir iki tane maç yönetti.
Ama ne kadar güzel.
Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem U E F A'da.
Avrupa'daki gibi ama ne güzel bir yere parmak bastı. Avrupa'daki gibi yetiştiriliyor mu?
Parmak bastı deme. Parmak bastı deme.
Sen bak karışma.
Parmak bastı yasak. Düğme bastı, parmak bastı, el bastı demeyeceksin.
Konuya, konuya, konuya.
Olmaz, yasak. Yasak. Olmaz. Basmak yok.
Sayın Hayri İşler, parmak bastı kelimesini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Buyurun.
Peki.
Buyurun.
Konuya arkadaşım parmak var.
Bu arada bir saniye sözünüzü keseceğim.
İyi, iyi eğitiliyor mu?
Bir da yüksek müsaadesini alarak tabii ki müsaade ederseniz.
Her zaman sen ya.
Peki.
Sen yönetiyorsun. Rahat ol, stres yapma.
Ben stres yapmıyorum. Hayır, kalkar mısınız tekrar, gider misiniz?
Ya otur, sakinleştim şimdi.
Endişesi var bende. İki dakikada zor geldim bu arada kendime. Yani siz sürekli kalkıp gidiyorsunuz.
Rüzgar.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, Sayın Tosun Yavuz Spor Müdürüm şu anda kulaklığımdan beni uyarıyor. Ee, özellikle Sayın İşler ve Sayın Aybaba bunu çok sıklıkla yapıyorlar. Hani bu konuda da bilgilendirelim. Kalkıp gidiyorsunuz, bana sinirleniyorsunuz ya da birbirinize <clears throat> yorum farklılıkları nedeniyle gerginlik yaşanıyor. Kalkıyorsunuz, tribüne gidiyorsunuz. Bir dahaki gidişte eğer böyle bir şey yaşanırsa e, gittiğiniz yerden bir izleyiciyi alacağız buraya. Ve belli bir süre dönemeyeceksiniz. Yani oraya doğru gidişat var. Sayın Tosun Yavuz uyarıyor.